Arkadaşlar bugün çiçeklerimizi çekeceğiz. Şimdi çiçeklerimizi çekmek üzereyiz. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle yerimiz var. Bu güneş çekilmiyor. Gündüzleri soğuk oluyor burası. Buranın adı Turgut Özal arkadaşlar. Ve biz Adana burası. Ve biz buradayız. Güneş diyorum da güneş orada yansıyor. Burada değil. Bura çok soğuk şuralar. Şu ileriye gittim mi orada daha şey. Ama bura sıcak bölge arkadaş. Şöyle birazcık da ilerleyeyim, diğerlerini de gösterdim size. Bir sürü ağaç var burada, kuş da var arkadaşlar. Tabii olmazsa olmaz bir kuş kaçmış burada. Da biz de göremedik. Şurada kırtasiye var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz arabalardan. Bir de burada köpek var arkadaşlar. Ee, buranın köpeği çok şey ısırgan. Seviliyor da ısırıyor, yalıyor. Yani sevilir ama ısırması kötü. Arkadaşlar şimdi birazcık oturalım. Sonra <laughs> şöyle bahçeyi de gösterdim. Hepinize görüşmek üzere. Beni, beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorumları yazmayı bekliyoruz.